Merhabalar hanımlar, İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda söylemiş olduğum gibi bu tesbihimizin aparatlarını nasıl çıkartıp çiçeklerimizi, yaptığımız bu çiçeklerimizi nasıl taktığımızı, nasıl montelediğimizi göstereceğim inşallah. Yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Yandaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra atacağım videolardan da haberdar olursunuz. İplerinizi de İnce Nakış Instagram sayfasından güvenle temin edebilirsiniz hanımlar. Ben böyle buna müşterim inci tesbih istemişti. Tesbihlerinizi de iplerinizi aldığınız yerden temin edebilirsiniz hanımlar. İnce Nakış sayfasından. Şurada bir tane gancası var. O gancasını bakın şimdi hep beraber açıyoruz. Daha sonra bunu normalde karga burnuyla yapıyorduk ama ben bulamadım maalesef. Bugün de penseyle de yapabilirsiniz. Bunu buradaki kanca gibi olan yeri açtım. Şimdi aparatlarımın hepsini çıkartıyorum. Bu şekilde sıra sıra yine bunları kullanacağız. Burada kalsın. Bakın hanımlar. Daha sonra şurada püskülü tutan yeri de açacağız. Biraz daha açalım. Bunu da buradan çıkartıyoruz. Püsküllerinizi atmayın sakın. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Hatta aranjman olarak da burasına zincir takıp da bunların arasına da kullanabilirsiniz. Şimdilik bize lazım değil. Bunları tamamladık. Hepsi hazır. Şimdi sihirli arkasında boru yaptığımız için burada biraz iplerimiz var. Şurada bana en uzun olanı alıyorum. Şu kenara koyalım. Bunları arkadaşlar şuradan iğnemizle birbirine ekleme yapıyoruz. Şuradan takalım hemen. İki tanesini bu şekilde ekliyorum. Ben e, tesbih çiçeklerin borularını fazla uzun yapmıyorum. Yani şu aparatın burasına kadar e, getirmiyorum borularını. Şurada tutuyorum. O kadar örmenize de gerek yok. Bu şekilde şunu da araya alıp bir iki tane düğümle bunları birbirine sıkılaştırıyorum.
Bakın bu düğüm attığım ipimden şimdi kurtuluyorum. Şimdi diğer sihirli halkanın ipini alıyorum. Şimdi bunu da buna takıyoruz. Bu şekilde şöyle yan yana yan yana hepsini birer araya getiriyoruz. Şu ip bize lazım. Şimdi buradan üçüyle beraber bu şekilde sıkı sıkı düğümler atıyoruz. Biraz zorlanacaksınız ama olsun. Sıkı oluyor, korkmayın. Bir tane daha şuradan bir yerden tutturalım. İğne girmiyor. Şöyle tek tek alalım. Bir tane de buraya tek düğüm oldu. Şöyle yaptım. Tek düğüm oldun sen. Bekle. Şu iğnem olsun. Şöyle iki tane, videoyu kesmeyeceğim <laughs> olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Evet, bu da tamam. Şimdi bu ipimden kurtulalım. Evet hanımlar, şimdi bize bakın şuradaki aparat yerleri, e, aparatın gözlemeleri büyük olduğu için yine bu iğneyi kullanacağım. Eğer küçük olursa ince iğne kullanın. Şimdi şuradaki ganca olan yer var ya, orayı biraz düzeltelim. Bu şekilde. Şurayı da açalım biraz.
Dikmiyorum. Şuralardan bir yerden şimdi iğne zor geçti ama inşallah bu kolay geçer. Elimde de dönüp duruyor. Şuradan bir yerden bunu geçireceğiz karşıya. Dedim mi? Tamam mıdır? Tamamdır. Bakın. Şurayı biraz daha açalım. Şimdi burayı sıkıştıracağız. Burayı değil de şurayı biraz şu tarafa doğru sıkıştırıp daha sonra pensemle bunu buraya iyicene, evet bakın hanımlar, bu şekilde. Korkmayın, artık bu buradan mümkün değil çıkmaz. Bakın dediğim gibi bu bize lazım, bu ipimiz. Şimdi bunu takıyorum. Şurayı ayarlayacağım. Bazı aparatların burası zor geçiyor. Dar olduğu için. Bakın bu kadar yeterli. Bakın burada. Yani bunu buraya kadar örmenizi, ta şuraya kadar örmenize gerek yok. Yeterli bu kadar. Şimdi ne yapacağım? Benim tespihimin aparatlarını buraya takacağım. Şu iğnemdeki iple de bir iki tane şuradan şuradan bir geçireyim şuraya. Evet. Bir iki tane şuradan tutturacağım hanımlar, bakın. Şimdi şuraya getirdim. Karşı tarafa takıyorum. Şöyle.
Yani burun borularını buraya kadar indirmenize inan ki gerek yok. Zaten içeride kalıyor. Orayı örmenize gerek yok. Emeğinize yazık. Bir iki tane buradan neden diktiğimi de söyleyeyim. Şurası gevşeme yapıyor. Gevşediği zaman da bu aşağıya doğru gidiyor. Lıkır lıkır bu çiçek buradan oynuyor. Hem böyle daha sağlam oluyor. Sağlam iş her zaman iyidir. Biraz zorlanıyoruz ama sorun değil, olsun. İki tane yeterli. Yani hiçbir işin kolaylığı yok hanımlar. Her işte bir zorluk var. Her işte pratiklik var. Bu ip buradan gözükmeyecek bile. Sağlam olsun, müşteriniz memnun olsun yeter ki. Ben şuradan onları bir iki tane daha dikip geleyim çünkü zorlandım. Videoda çok uzun olacak o zaman. Neyse, tamamdır. Bir, iki, bir tane de buradan iki olsun. Bu benim siparişim. Şimdi şuradan bir yerden bunu sıkıca bir düğüm atalım. Düğümümü de şuradan. Bakın şuradan bir yerden atacağım düğümümü. Şu şekilde tutuyorum. Bir tane düğüm atmanız yeterli. Çünkü bu bunu bu buradaki kanca tutuyor. Bu iğnenin kancası tutuyor.
Sağlam olsun işiniz her zaman. Ha, buna da dikmeyebilirsiniz. Aparatınız ne renk? Sarı. Sarı simle dikebilirsiniz. Şuradan çıkartıp keseceğim şimdi. Gümüş rengi, gümüş rengi simle de dikebilirsiniz. Bundan kurtulduk şimdi. Var mı bir sıkıntı burada? Yok. Bakın. Şimdi ben buraya boru örseydim uzunca, buraya kadar zaten bunun arasında kalacak. O boru gözükmeyecek bile. Şimdi ilk önce bu aparatımızı takıyoruz. Daha sonra bunu, incimizi, büyük incimizi ve bunu takıyorum. Evet. Şimdi burada yine bir kanca oluşturacağız. Ne yapıyorum? Burada biraz fazlalık var. Alıyorum. Fazlalığı aldım. Şimdi buraya şöyle bir kanca yapıyorum. Kancamı yapıp daha sonra şunu takacağım. Tesbihimizin şuradaki aparat yerinden bakın. Taktım. Bakın kancamı biraz daha şöyle aşağıya doğru eğiyorum. Ve sıkıştırıyorum burayı. Bakın. İşte bu kadar. Tesbih çiçeğimiz, tesbihimizin montalaması bu kadar. İnşallah elim sağa sola kaçmamıştır. Tesbihle uğraşırken iyi ekrana da hiç bakmadım. İnşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Instagram sayfama da beklerim. İğne oyalarım alt tire Zuhal. Bu güzellikleri de müşterimindi. Tespihin yapım aşamasını da inşallah bir gün paylaşırız. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize saygılı davranın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.